Evet, okula gitmek için 7 çeyrek geçe evden çıkıyor. Evet, sabah saatinde her gün aynı saatinde gidiyor zaten. Biz Arife günü bizim müdür okula çağırmıştı. Biz o gün öğrendik. Yani okula gelmediğini. Evet, okula gitmemiş, servisi de binmemiş. Biz o gün öğrendik. İşte köyün etrafını düşünüyoruz. Bilmiyoruz burada yok, burada yok herhalde. Bursa'da ya Orhaneli'de düşünüyoruz. Allah'ım çocuğumu sağ salim bulsunlar. Bana yetiştirsin, ulaştırsınlar çocuğumu. Ben bunu istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Burak!
Tam aşağıya doğru bu noktada bu şekilde tarama yaparak devam ediyoruz ama Gel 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 yol var, var gel.
Ben iniyorum o zaman. Tamam, oradan inelim o zaman.
Şöyle bir tarayalım önce arkadaşlar. Sonra aşağı inelim.